Aramızda bu incecik duvar. Seni düşünüyorum. Keşke yanımda olsan. Geleyim mi yanına?
Bir iki gün sabredeceğiz bir tane. Sonra bütün dünya ayaklarımız altında olacak.
Neden ama neden? Uyuyamıyorum ben sana sarılmadan.
Gelecekteki huzurumuz için seninle her şeyi doğru yapmak istiyorum.
Sevginin birbirine dokunmanın neresi yanlış ki?
Şeytanlık etme, uyu artık.
Vallahi kızın gözü döndü ha. Kıyamet kopacak şimdi.
Hatice, ne yapıyorsun sen burada bu saatte? Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Çıkar mısın şu odadan?
Ben sana ne yaptım Mehmet? Neden bana bunu yaşatıyorsun?
Hatice, ben durumu anlattım sana zaten. Lütfen odadan çık.
Mehmet, ben seni ölünceye kadar bekleyeceğim. Zaten başka türlüsü elimden gelmez. Ben gözümü açtım, seni gördüm. Senin olmadığın bir hayat benim için yok.
Konuşma böyle.
Bak, o kızla istediğin kadar gönül eğlendir. Ben bunu gurur yapacak değilim. Elbet bir gün bana döneceğini biliyorum. O güne kadar seni sabırla beklerim.
Hatice, ben Aslı ile birlikteyim. Biliyorsun bunu, görüyorsun. Lütfen odana gider misin? Lütfen.
Aha. Şimdi bu da gidiyor. Vallahi birinden biri çığlığı basacak. Ziya Bey evi başımıza yakacak. Öyle yapsak.
Kız bir su istedim senden. Neredesin sen?
Kız abla abla şu an itibariyle Mehmet abinin odasında iki tane kadın var.
Tövbe. Ne kadını ya?
Eski nişanlısıyla yeni nişanlısı birer birer toplaşıyorlar.
Enem seni.
Fantazi yapacaklar herhalde.
Arsız arsız konuşma kız.
Ben nerede bileyim abla ne yapacaklar?
Mehmet. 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 Mehmet neredesin?
Aslı.
Ahlaksıza bak, odasına gelmiş bir de.
Senin burada olmaman gerekiyor. Birisi görebilir. Hadi odana.
Dur. Seni çok özledim ben.
Annemi kızdırmayalım şimdi. Bizi bu kadar destekliyorken güvenini sarsmayalım. Bu onun kabul edebileceği bir şey değil biliyorsun.
Odanda benim görmemi istemeyeceğin bir şey saklıyorsun.
Aslı başka yerden geldi o ses.
Bakalım beyefendi nasıl bir odada uyuyormuş.
Aslı gel buraya.
Güzel oda. Kitap mı okuyorsun? Gelsene 5 dakika yanıma.
Aslı mahsus mu yapıyorsun? Bak hemen kalkıyorsun yoksa başın belaya girecek küçük hanım, hadi.
Ya tamam, ne var bu kadar gerilecek? Seni kızdırmak için yaptım. Sen de kızdın.
Başardın da. Hadi, hadi odaya.
Biri gitti biri kaldı. E güldü bu kız. Görmedi mi ki Hatice'yi?
Herhalde görmedi. Görse pişmiş kelle gibi sırıtmazdı.
Kaçın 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 kaçın.
Hatice bak sana yemin ediyorum. Beni bir daha böyle bir duruma sokarsan bir saat içinde bu evden taşınmak zorunda kalırsınız.
Mehmet ben seninle...
Söylenecek her şey söylendi. Ben sana her şeyi dürüstçe anlattım. Sindiremiyorsan o başka. Konu burada sonsuza kadar kapandı. Lütfen. Lütfen.
Kız yürü yürü. Koş. Ay başımıza gele. İlk geceden çarşı pazar karıştı.
Vallahi abla bana kalırsa yeni gelin Hatice'yi görmedi. Çünkü kız yani gül oynaya odasına gitti. Demek ki Hatice kuytu köşe bir yere sindiyse. Ay bunlar öpüşmüşlerdir de kesin. Hatice izledi bunları kesin tüküre tüküre gitti kız baksana.
Olan hep hanım kızları oluyor be. Rahat kızın tek geliyor böyle alıp gidiyor olanı. Sonra sen yumurtası tavuk gibi kala kalıyorsun.
Kız abla o nasıl benzetme?
Çok yerinde bir benzetme.
Allah seni kahretmesin ha.
Ah, oh.
Bu ne ya? Aslı, hep mutlu ol olur mu? O ışıltın hiçbir zaman sönmesin. Benim gibi olma sen.
Abla o ne demek şimdi?
<laughs> Bakma sen bana. İçim bir garip oldu. Malum annem de yok ya. Gıcıklık yapacak birisi lazım. Gel. Çok güzelsin. <laughs>
Bunu bırakıyorum. Arada tazelersiniz. Tekrar tebrik ederim.
Teşekkürler. Ellerinize sağlık. Siz de yavaş yavaş toparlanın, geçireyim size. Aslı, Hakan da bekliyordur, aşağıdadır. Ben iniyorum. Bak, sakın Mehmet'i içeri alayım falan deme. Aşağıda görsün seni, tamam mı?
Tamam.
Dayı kızımın elini tutmak içimden gelmedi.
Nasıl sen dayının kızıyla mı evleneceksin?
Merhaba. Hatice ben.
Memnun oldum.
Mehmet'in.
Evet, dayısının kızı. Anlayamadım. Mehmet'le sen nişanlı mıydın?
Evet. Geçen haftaya kadar nişanlıydık. Nasip değilmiş.
O sen miydin?
Sen bilmiyor muydun?
Sen burada mı yaşıyorsun?
Evet. Yan taraftayız. Ama tek ev gibi yani.
Bu evde yaşıyorsun yani.
Evet. Allah nasip ederse yaşamaya da devam edeceğiz.
Şimdi siz Mehmet'le nişanlıydınız. Sonra ayrıldınız. Ben geldim. Ben bu adamla evleneceğim. Günlerdir ben bu evde duruyorum. Aynı çatının altındayız. Sohbet ediyoruz, yemek yiyoruz. Ve kimse gıkını çıkartıp hiçbir şey söylemedi. Ha, sen de söylemedin. Kimse rahatsız değil bu durumdan ve sen de. Sen de buna okeysin öyle mi?
Kısmet değilmiş diyor herkes.
Bu senin mi?
Aa, evet benim. Nerede buldun? En azından küpemi kaybetmemişim.
Bana ezik ayağı yapma. Sen Mehmet'in yatak odasına mı girdin?
Ha, yo. Niye ki?
Bak. Ben bu adamla biraz sonra evleneceğim. Ve böyle bir şey yaşandıysa bana söylemen gerekir.
Sen yanlış anladın. Mehmet'in suçu yok. O beni çağırmadı. Ben kendim gittim oraya. Kötü bir niyetim yoktu.
Yan tarafta nişanlısı yatan, evlenecek olan bir adamın odasına girmende ne gibi bir iyi niyet var? Söyler misin bana?
Sadece mutluluklar dilemek istedim. Bana karşı yüzü eğilmesin, gönlü ferah olsun istedim. Benimle nişanı bozduğu için onun da çok üzgün olduğunu biliyorum. Ama dedim ya, kısmet işte.
Kusura bakma, seni de böyle düğün gününde üzmüş oldum. Hiç istemeden. Benim size karşı hiçbir kırgınlığım yok. Sen de bil bunu. Çok mutlu olursunuz inşallah. Bakalım şimdi sen okey misin Aslı Hanım?
Bu nasıl bir kafa ya? Bu nasıl bir saçmalık? Böyle şey mi olur ya?
Hayda. Gelin kapıya dayandığına göre vakit geldi abi.
Bizi birazcık yalnız bırakır mısın Selçuk?
Nikah iptal değil ama değil mi yenge ya? O kadar hazırlandık çünkü.
Selçuk bize bir müsaade et. Kötü bir şey mi oldu hayatım?
Kimin bu küpe? Hediyeni vermeye gelmiştim ama ayağıma battı.
Kimin bu küpe?
Bilmiyorum, ben de sana soruyorum. Ben nereden bileyim senin yatağının altındaki küpe kimin? Ben de sana bunu soruyorum.